Askere gitmeden önce benim Selam abiyi biliyorsun.
Baş.
İmran Özgara'yı.
Aynen, evet.
Keloğlan.
Evet.
O Diyarbakır Tapan Tepe Karakolu'nda terhise 3 gün kala haber verdi. Ben o zaman neredeydim? Ben Ankara'daydım. Çalışıyordum. Soğan'daydım. Antalya'ya geldim.
Biliyorum.
He.
Ben milletime dedim bakın kardeşler, ben askere gideceğim. Siktir lan sen nerede, askerlik nerede? 11 defa askerlik şubesine baskın yaptım. 12. defada biliyor ne dedi komutan?
Evet.
Oğlum dedi.
Sen bilgi piyadesi.
Yok. Dedi bana veren evrakları doldursun. Vücut tipi yazdı. Vücut tipi yazmıştı. Ben atletik yazdım.
Seninki.
Ha.
Ondan mı komando aldın?
Ondan dolayı bordo bereli.
Tamam da peki 13 ay nasıl yaptın, biz onu izah et. 13 ay.
Askere gittim.
Evet ama olabileceği en iyi bu.
Benim şura şu kadar ceviz kadar şişti.
He.
Ameliyat oldum. Bir ay hava değişimi oldum.
Ne ameliyatı?
Apantez, kasık fıtığı oldum.
Ondan mı?
Ondan dolayı bir ay hava değişimi oldum. 7 gün emir, bak ateş alanında emirsiz ateş attım. 7 günde diskoya düştüm cezaevine, askeri cezaevine. O 7 günde askerlikten sayıldı. Çıktığım gibi sülüsümü verdi elime, siktir git evine.
Vay.